Spike yerleştirildi.
Ha. Abi sen kaç DPI?
Oh no! Dıdıt dıdınt. Çifter çifter gelin. Kankacım kör oldum ama.
Yes be.
<laughs> Artist. Infoyu aldılar zaten, yürüsene. Ya bunlar nasıl kuşlar Allah'ım? Oha, ben bela mı attım? Ya Sage. Senin yaptığın ayıp ama. Hayır, yine muhteşem bir. <laughs>
Olacak yani geldiklerinde. Aa, dikkat.
Short geliyor.
Bırak gitsinler adamlar ya.
Girdiler mi?
Helal be.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Alka.
Sen sağ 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 pencere sağ. Sage baksana. Var mı yanında?
Gel gel.
Baba büyük oynuyor, böyle bir şey yok ya.
İyi denemeydi. İyi geldi.
Yat aşağı.
Dostlarımı yok edemezsin.
Bir düşman kaldı.
Yat aşağı. Bu bir şaka olmalı ha? Selamünaleyküm.
Şifacı indi. Eğil.
Oy. Helal abi.
Spike A'da düştü.
Oy.
Ben döndüm ha.
Tamam.
Gate vur.
Bir düşman kaldı.
Operatörü de aldın. Operatörü aldın solda. Ay sağda lan. Sol.
Aa! Bak yemin ediyorum bastım.
Ya.
Yemin ediyorum bastım kanka bak. Vallahi billahi bastım. Ama tam baktığım anda basmadım demek ki.
Pencerede biri.
Spike B'de ayakta kalan son oyuncu.
Yok edildi. Dinlen. Spike bende.
Allah'ım çok korkuyorum.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Ölme.
Kaldı.
Gir gir oyun. Helal lan.
Sana gerek yok kardeş. O beni gördü mü? Yat aşağı.
Ayakta kalan son oyuncu.
O kadar sonra. Helal lan. Bir şey anlamadın ama değil mi?
Hayır.
Oy!
Bir düşman kaldı.
Sen ne diyorsun ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Bir düşman kaldı.
Aha geri dön lan.
Adam. Ben silahını alayım ya varsa ya.
Nice. B'de biri.
Abi biri B.
Kardeşim yat aşağı.
Ben orba alıyorum.
Oğlum bu ne oğlum, herkes kalkan çekmiş ya. Bu ne kardeşim, hileyi açtı ya. Burada oğlum biliyorlar tabii tıklarım.
Bomban var. Sola at aynen. Helal. Helal be sana.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Oha lan. Koşucu gelip bana bak.
Şaka yaptım kanka.
Bir düşman kaldı.
Ultin var.
Ha ultim olsa ne olacak? Adam nerede? Mal oğlum adam bak ya.
Oradan yalana bak.
Heaven. Yakın sağ, yakın sağ. Main box birisi, main.
Side açtı. Ha, Heaven açmış pardon. Yo, side açmış. Sinirlenince de oynuyor ha.
Nice.
Helal lan. Helal.
Evet, A geliyor.
A A A A geliyor lan.
Orayı vurmazsa 6 4. Helal.
10 numara pozisyon aldım.
Alko ultin var. Git artık git. Ulti at. Helal.
Helal be. 10 canı var, 10 canı var.
Çok iyi. Double door boş. C site var. Kanka side'ın arkasında biri City.
Yat aşağı oğlum.
Hiçbir anlamı olmuyor. Eğlence için yapacağız diyorsanız.
Bir düşman kaldı.
Oralarda mı?
Son oyuncu.
Yapacağım çok bir şey yok.
A site var bir tane. Boş B boş.
Düşman kaldı.
Helal lan sana.
Hala.
Kanka altında lan.
Güzel Tamam, sorun yok, sorun yok, helal.
Vurdu onu.
Spike bende.
Catwalk'tan gelebilir. Catwalk'a dikkat abi, şuraya dikkat.
Düşman kaldı.
Çok iyi.
Seni yedim oğlum.
Oğlum Viper da burada.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Ne diyorsun ya? Aa, boynu nasıl aldık lan?
Aldı öyle, aldı öyle.
110 110 110 110.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Ay.
AP last silah aldığında.
Bir düşman kaldı.
Oh no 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 no.
Lan Allah belanı versin.
Tam alnının ortasında.
Abi o ne ya? Havada vurdu adam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ay.
A'da düştü.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı. Bir işte burada. Ne görecekler?
Bitti abi.
Annem bir de burada.
Ay ay ay.
Yemen atasözü vardır, bilir misin? Çakallar, sırtlanlar intikam peşinde koşarlar ama aslan intikam almaz, bedel ödetir. Biz de bedelini ödetiriz, sıkıntı yok.